Seçimin ilk turuna Ata İttifakı'nda giren Zafer Partisi, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turu öncesinde yapılan görüşmelerin ardından Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini açıkladı. Ata İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğini duyurdu. Bu yaşanan fikir ayrılığından sonra ise sosyal medyadaki bazı kullanıcılar tarafından iki bin üç yapımı Kurtlar Vadisi dizisindeki Polat Alemdar ve Arslan Akbey'in tartışmasıyla ilişkilendirildi. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ, Habertürk Televizyonu canlı yayınında Kürşat Oğuz'un sorularını yanıtladı ve gündemdeki konuları değerlendirdi. Sinan Oğan'la yıllardır dost olduklarını söyleyen Özdağ, Avrasya Stratejik Araştırmalar Merkezi'nde benimle birlikte çalıştı. Eşi Gökçen Hanım ve ailesi, babası, annesi, kardeşleri, bunların hepsi bizim aile çevremiz. Bir dostluğumuz var. Bu süreçte de sürekli iletişim içinde olduk, birbirimize açık olduk. Farklı düşündüğümüzde birbirimize ifade ettik diye konuştu. Haklarındaki iddiaların ardından birlikte fotoğraf paylaştıklarını belirten Özdağ, o günde henüz bir karar vermemiştik. Bir sürü tevatür vardı, bir sürü dedikodu dolaşıyordu. Görüşmüyorlar, kavga ediyorlar diye. Onlara bir cevap verelim dedik. Fotoğraf onun için çekildi. O süreçte de farklı görüşmelerimizi gündeme getirip tartışıyorduk. Neticede Sinan Bey'in kendi takdiri. Erdoğan'la görüştükten sonra bana açık şekilde şu şu nedenlerden diye Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklemeye karar verdiğini söyledi. O nedenlere girmek istemiyorum. Bu konuşmalar ikimizin arasında. Artık tarih oldu dedi. Ümit Özdağ'ın açıklamalarından başlıklar şöyle. Bugün Mustafa Destici, Özdağ AK Parti'den bakanlık istedi dedi. Kavram olarak bakanlık geçmedi ama netice olarak göçmenlerin geri dönüş sürecini yönetecekseniz bir pozisyon lazım. Bakanlık diye telaffuz etmedik. Bu dünya tarihinin en büyük geri dönüş projesi. Yıllarca çalıştık bunu. Türkiye'de iki kamp var, birbirine düşman. Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı. Biz Zafer Partisi olarak bunun yanlış olduğunu düşünüyoruz başından beri. Türk milleti bütündür. Komünist Parti'nin kurmuş olduğu aşhaneye ülkücü genç yemek için sıraya giriyorsa, Komünist Partili genç tabakla yemek uzatıyorsa biz bir milletiz. Kemal Bey bize bu konuda söz verdi. Bu projeyi benimsediğini gösterdi. AK Parti'nin kafasındaki şu: bir milyon Suriyeliyi Katar'la yaptığımız inşaatlara yerleştireceğiz dediler. AK Parti Türkiye'yi yirmi bir seneden beri yönetiyor. Birçok yanlış yaptı, iyi şeyler de yaptılar. Bizim çıkışımız Türkiye'nin en büyük meselesi bu. Bunu aşmadan Türkiye'nin çıkış yapması mümkün değil. Bunu aşmanın AK Parti ile mümkün olamadığı için Kılıçdaroğlu da sığınmacıların, kaçakların vatanlarına dönmesini kabul ediyoruz, sizinle birlikte çalışıyoruz, Zafer Partisi olarak sorumluluk üstlenmenizi kabul ediyoruz dedi. Biz de kabul ettik, el sıkıştık. Netice itibariyle projemiz kabul edildi. Bu projeyi uygulamak için Kemal Bey'e Türk halkından destek istiyoruz. Kemal Bey ile Zafer Partisi olarak birlikte çalışacağımız için Zafer Partisi'ne de destek istiyoruz. Bu sürecin yönetiminde Zafer Partisi kadrolarının görev alması gerektiğini söyledim. Bu konuda en iyi çalışan Kadroların Zafer Partisi kadroları olduğunu söyledik. Hem AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Bey ve hem C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile yaptığımız görüşmelerde anayasanın ilk dört madde, altmış altıncı madde ve terörle mücadelede mütabık kaldık. Ayrıldığımız nokta AK Parti'nin sığınmacıların geri dönmesiyle ilgili ciddi projelerinin olmadığı, ayrıca Suriye'nin kuzeyinde yeni bir Afganistan meydana getirilmesidir. Bizim için de bu bölgenin güvenlik riski olacağı gerçeğiydi. Bu proje Türkiye'nin aleyhine bir proje çünkü. Göreceksiniz, bu seçimin sonucu bazıları için sürpriz olacak. Türk halkı sığınmacıların gitmesi konusunda iradesini sandığa yansıtacak. Zafer Partisi'ne oy verip Sinan Bey'e oy verenler yine blok olarak hareket edecekler. Sinan Bey'e oy verip öbür tarafta İYİ Parti'ye oy veren seçmen var. Bu seçmen de ikinci turda Kemal Bey'e de oy verecek. Sinan Bey'e oy verip M H P'ye oy veren seçmen var. Bu seçmen daha da büyük bir şekilde birinci turda Erdoğan'a oy veren seçmenle birlikte şimdi Kemal Bey'e doğru oy veriyorlar. Özetle farkın kapanması hiç ama hiç zor görünmüyor. Burada yeni bir turla karşı karşıyayız. Zafer Partisi'ne oy veren kesim her iki bloğun dışındaki Türk milliyetçileridir. İki blok içerisinde partilere oy veren Türk milliyetçileri de var tabii ki. Partilerinin bulunduğu konum Türk milliyetçilerini siyasette temsil etmeye uygun değildi. Onun için Zafer Partisi ikinci tura giderken siyasetin şekillenmesinde etki sağlıyor. İkinci tura kalmasını sağlayan Zafer Partisi'ne oy veren, Zafer Partisi'ne oy vermese de Sinan Oğan'a oy veren Türk milliyetçileridir. Sinan Oğan'ın oy katkısının yüksek olacağını düşünmüyorum. Cumhur İttifakı'ndan Millet İttifakı'na oy verileceğini görüyorum. Seçim sandığı üzerinde denetim kurarsanız kaybederler. iki bin on dokuzda AK Parti İstanbul'da kaybetti. Çünkü seçim sandıklarında denetim vardı. Yine kaybedecekler. Sandığa herkes sahip çıkacak. Burada sahtekarlık yapmak daha zor. Birçok parti yok. İki kişi var. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.